Hristiyan Birlik Partileri ile Liberal Hür Demokrat Parti'nin üzerinde anlaşma sağladığı yasa tasarısında göçmenlerin süresiz oturum izni alabilmesi için Almanca sınavından geçmeleri koşulunu getirecek.
Ort. Wo befinde ich mich? An dem.
Almanya'ya yeni göç eden yabancıların halen Almanca uyum kurslarına katılmak zorunda olduğu, önerinin kabul görmesi halinde kurslara düzenli katılmayanların sonradan da olsa almış oldukları oturum haklarını yitirebileceği belirtildi.
Ja? Ich sage das,
Koalisyon ortaklarının böylelikle kursların ardından yabancıların gerçekten Almanca konuşabilmesini sağlamak istediği savunuldu. Tasarıya göre Almanca dil testinden geçemeyen ancak oturum için diğer koşulları karşılamayan göçmenlere yalnızca bir yıl süreli oturum verilecek. Henüz Bakanlar Kurulu gündemine gelmeyen öneriyle göçmenleri daha ciddi Almanca öğrenmeye teşvik etmesinin hedeflendiği vurgulandı. Almanya'ya yeni göç eden yabancılar zaten şu an itibariyle Almanca uyum kurslarına katılmak zorunda oldukları halde yürürlükte olan yönetmeliğin değişmesi halinde kurslara düzenli katılmayanlar sonradan da olsa almış oldukları oturum haklarını kaybedebilecek.
da ich den Dativ ja auch, wie Sie eben gefragt haben.
Yasa değişikliği önerisinin Bayern Başbakanı ve C S U lideri Horst Seehofer'in önceki gün göçmenlerle ilgili yaptığı açıklamadan hemen sonra gelmesi dikkat çekti. Seehofer bu adımın olumlu etkileri görülebileceğini söyledi.
Sehr gut gemacht. Bei uns gibt's da keine Schwierigkeiten. Also Sprache und Bekenntnis zur Werteordnung.